Hepinize tekrardan merhaba. Evet, bugün yanımda dünyanın en seksi insanlarından biri var.
Çok tedirginim, çok tedirginim.
Yiğit Çalışkan. Ben daha da tedirginim.
<laughs>
Neden? Bugün güzel bir challenge yapalım dedik. Aldık Yiğit'i bizim eve. Birazdan çok güzel bir işimiz var ama. Her neyse. Şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir marshmallow var. Doldurduk burayı. Biraz küçük marshmallow var, o yüzden fazla koyduk. Bu marshmallowları ağzımıza alacağız.
En çok ağzına alan...
Evet, en çok ya öyle değil aslında, hani en az ağzına alan zaten birimiz birinden daha az almak zorunda. <laughs> Konuşma çok ayrı yere gidiyor. En az ağzına alan arkadaşın suratına krem şanti şak diye yapıştıracağız böyle. Abi ben tedirgin değilim aslında o kadar çok.
Ya biz bu son günlerde böyle şeyler yapıyoruz. Niye böyle fantezilere girdik onu da bilmiyorum. Ataberk çok iddialı bu ağzına alma konusunda. <laughs>
İddialıyım, en çok ben alacağım.
Bakalım göreceğiz.
Abi şimdi o zaman sıra sıra mı alıyoruz yoksa hani sıra sıra aynı anda mı alıyoruz yoksa sıra sıra mı alalım? Ne diyorsun? Bence aynı anda alalım.
Aynı anda mı alalım? Aynı anda alalım.
Aynı anda alalım. Ben şu telefonu bıraktım şuraya. O zaman abi.
Bu arada poşetlerimiz de yanımızda.
Aynen.
Hani olur da kusarsak, <laughs> olur da bir şey olursa.
Ne olur ne olmaz sıçmayalım.
Ben normalde bu olayı dedim ki acı sosa bandırıp yapalım.
Yok söyleme söyleme.
Bu yavşak, bu <laughs> söyleyeceğim. Dedi ki ben dedi acı dedi sevmiyorum dedi. Yani gittiğimiz yerdeki adam bile dedi ki bir şey olmaz dedi. İnşa ediyorum şu anda. Dedi ki korkma dedi, bir şey olmaz dedi. Dedi ki ya dedi bizim dedi burada bakkal var dedi. Oradan da alırız dedi. Çünkü gittiğimiz yerde yoktu.
Oğlum ben dedim ki sana bizim evin içinde bakkal var dedim. Sen yalan söyleme dedin. Dedim ya inandım.
Bağırdım orada. Çünkü inandım ona ben. Yalan söyleyeceğim ya.
Evin içinde bakkal mı olur mu?
Hayır, sitenin içinde var dedin sen bana. Neyse bu tartışmayı biz sonraya bırakalım.
Evin içinde.
Ama yavşak yani onu... <laughs>
Hafif, hafif bir şey var yani. Şimdi o zaman başlıyoruz abi, değil mi?
Başlıyoruz abi, hadi.
O zaman sıra sıra, hani sıra sıra dediğim alıyoruz, bakıyoruz böyle.
Hadi. Ben maviyi alıyorum.
Abi ben beyaz alıyorum. Beyaz güzeldir ya.
Bir. Bir. Hadi.
Al abi ikinciyi.
İki.
<laughs> İki. Al abi. Üç abi.
Üç mü?
Sen yiyorsun ha.
Yemiyorum.
Yeme.
Yemiyorum.
Sus lan.
Dişlerimde sorun var benim.
3, 4.
Sızlıyor, o yüzden ağzımı şey yaptırıyorum.
4. Yutkunamadım. 5, bir tane mavi gelsin abi.
<laughs> Mavi geliyor.
<laughs> Tamam. Tamam mısın? Ben konuşmama başladım şu anda.
6.
6 geliyor, bir tane daha mavi geliyor. Aa.
Sanki CSGO 500 oynuyor.
<laughs> Baş çıkıyor şu an. Kaç oldu lan? 6 mı oldu? 6. 7 mi?
6 da 6 bende.
<laughs> Ne? 6 tane koyduk oğlum ağzımıza. 6 lan 6. 2 buraya, 2 buraya, 2 buraya aldım ben.
6 yap.
6. İnşallah. Neyse her türlü aynı eşit gidiyoruz. 3 desek ne olacak? 3 desek ne olacak oğlum? Hedef koymadık ki.
Videoda <laughs> montajda.
Hı. Koş. 7. Tamam. 8. Ulan sus telefon sus. 8. Lan oğlum sus telefon sus. 8 değil mi?
Böyle böyle.
Gülemiyorum lan. 9. Oğlum ağzım acıyor lan. Konuşabiliyor musun sen?
Abi
Ya.
abi.
Hadi canım.
Abi.
10. Mavi.
Kırmızı don.
O kremşanti ağzıma yemeyeceğim ben. Tamam mı? Hı hı. 11. 11. Hı. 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 12. Hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. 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 Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ne? Evet. Ben kazandım. <laughs> Ağla! Ağla! <laughs> Şu görmüş olduğunuz elimdeki kremşanti biraz sonra arkadaşımızın
Şu an bile bol bol koydu. Daha demin görseniz bunun 5 katı. Böyle doldurmuş doldurmuş. Nasıl bir zevkle karıştırıyor.
hani ağladı. Oh, hayatımda hiç bu güzel böyle şey yapmamıştım. Evet, hazır mı? Ataberk, bir düşüncelerini alalım son kez.
Dökülüyor. Ama şimdi sen beni güldürdün.
Bana gelmiş orada ağzını açmış, kudurmuş bir şekilde bakıyor ya. Ama son saniye
Ama sen bana bitti falan çıkardın demeseydin ben o gelen hepsini ağzıma geri itecektim. <laughs> Öyle bir pislik yapacağım.
<laughs> ne kadar daha alabilirdin?
Ha? Ağzıma mı daha ne kadar alabilirdim?
Daha alamazdık bence ya.
Oğlum ben en sonunda böyle böyle başladım ya, ben alırdım.
21 tane aldık abi.
Alırdım ama çıkıyor.
Yalnız var ya hani kardeşimi kutluyorum.
Hızlı yaparsan çok rahat alırım.
Güzel bir mücadele oldu.
21 tane var.
21 tane. Ne ağız varmış be. Lama gibi ağzımız var.
Ama şimdi abi yüzüm. Oğlum çok fazla var.
Evet.
Hayır koyu da değil anasını satayım. Bildiğiniz şey gibi lan.
Çıkar gözleri, çıkar.
Yoğurt gibi böyle akacak buradan.
Ağlama, ağlama, ağlama. Ben bence üstündeki o hırkayı da çıkar.
Hırkayı değil bence şuraya da serelim bir şey.
Bence de serelim. Abi adam artı 9 itemlarının üstüne çekiyor şu an. Bu ne korkaklık ya.
Oğlum üstüme gelmesin. Aa istemiyorum.
Alt tarafı bir tatlı yiyeceksin şurada sonra. Gözlüğünü çıkar ama. Çıkar gözlüğünü.
Bak kuşum bile beni kurtarmak istiyor.
Gözlüğünü.
Arkadaşlar buradan sizleri seviyorum. Bunu unutmayın, tamam mı?
Capslerinizi bekliyorum.
İntikamım acı olacak. Of, şu an benden intikamını alıyor. Ben intikamın intikamını alacağım. Çok salakça bir şey yapacağım ama.
<laughs> Gözlüğünü çıkar hadi, ağlama. Ağladı, çok ağladı. Saçlarını bir geriye at istiyorsan şöyle bir. Ya da tut saçlarını böyle.
I hate you.
<laughs> Şöyle bana bak ama. <laughs> Bana bak.
Dur. 3'ten geriye say. Bak 2 dediğinde falan vurursam vallahi konuşmam.
Tamam. 3.
Dur. 3, 2, 1 diyorsun, yapıştırıyorsun ama bak 1 dediğinde yapıştırıyorsun ve yavaş say, yavaş say.
Tamam. Tamam. 3, 2, 1.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum.
Gözlerimi aç lan. Oğlum.
Abi.
Göremiyorum. Peçete verin bana.
Abi çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum şu an.
Oğlum peçete yok. Biz bunu niye akıl edemedik? Peçetemiz yok lan.
Avluya sürsene oğlum. Avlu gitti zaten, önündeki avluya sür.
Aa, hangi avlu gitti?
Al Ataberk.
Dur.
Ayağını çek. <laughs> Evet arkadaşlar. İntikamımı alacağımı söylemiştim. Ataberk nasıl tadı? Olmuş mu?
Çok güzel olmuş ya.
<laughs> Çok güzel olmuş. Evet. Bizden bu <laughs> videoluk bu kadar. Ben çok eğlendim. Kardeşim teşekkür ediyorum.
Ben hiç eğlenmedim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Abi surata bak. Abi gözüm yanıyor. Oğlum gözüm yanıyor.
Ya, ah be.
Neyse.
Ama güzel vurdum. Acımadı değil mi?
Yok, gözüm yanıyor sadece.
Gözü yanıyor.
Bunu ağlıyor olarak da şey yapabilirsiniz.
Ağlıyor. Ağlıyor şu anda. Evet. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın kanalımıza.
Like atmayı unutmayın.
Ya bu like gelsin yani şu an.
Hayatımda ilk kez yaptım.
Evet abi. İlkler güzeldir ama kanka.
Gözüm çok kötü yanıyor ya. Neyse arkadaşlar.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay.